Vallahi arkadaşlar biz yine dağ bayır tepe. Turan ben buradan inemeyeceğim ama. Ben şuradan nasıl ineyim? Benim elimi tutsana Turan. Ay. Allah'ım yarabbim.
Elini ver, elini, elini.
Bir dakika dur tamam.
Ver, torbayı ver.
Bakın nereleri dağ bayır.
Ver torbayı. Torbayı.
Yürüsen. Dağ bayır iniyoruz çıkıyoruz. Bunları yapmak bizim çok hoşumuza gidiyor. Hava yağmurlu. Ormanda maske takmıyoruz temiz havayı alalım diye. Ay çok güzel bir yere geldik. Turan onun önüne doğru gitsene ya. Vallahi burası çok güzel. Allah Allah. Allah'ım ne kadar güzel şeyler yapmış. Bak ileride de var kayalardan. Oraya da bakalım. Şunları şuraya bırakayım mı?
Ver.
Nasıl olsa buraya geri geleceğiz.
Bırak. Hadi biraz aşağı bırak şöyle.
Bekle. Aa ben kayıyorum.
Dur.
Arkadaşlar bugün terliğimi giymedim. Çizmeyle yürüyemiyorum. Çok kaygan.
Bunu da şuraya koyayım.
Tamam oraya koy. Ay çok güzel bir yerdeyiz bugün. Biz böyle yerleri dağın bayırın içinde gezmeye bayılıyoruz.
Poşetin birini alayım mı? Var mı sende poşet?
Yok bende poşet alma boş ver.
Evet, mantar bulursak.
Mantar bulursak elimizle alırız. Bu arada mantar bulursak onları da topluyoruz. Bildiğimiz kadarıyla kanlıca. Bir tane biliyoruz zaten. Bir tane de bulduk. Geçen gün. Allah'ım çok güzel. Şu ileride de var. Geliyor musun hayatım? Bakayım bakayım.
Geldim gel.
Bu benim kocam.
Ben.
Ben.
Turan.
Turan. Ay şu kayaya mutlaka gitmemiz lazım. Buralar böyle gerçekten hani çok zevk almayanlar için saçma gelebilir bu iş. Biz böyle şeyleri seviyoruz karı koca. Bulduk. O kayaya çıkmamız lazım Turan.
Buraya mı?
Evet yukarı.
Tamam.
Aa, tırmanacağız tabii ki bu arada. Ay.
Bak ayağını şöyle yan bas. Yan yan.
Bu yan basınca dönüyor Turan'ım.
Bak, yol var burada. Nereden gidiyor?
Ben şuralardan engebeli.
Yoldan
Vay. Ne kadar güzel yeşermiş. Allah'ım ne güzel şeyler yaratıyor.
burayı bulabilecek misin?
Ha, buluruz ineriz geri.
Hı.
Ah, gerçekten çok güzel ya. Baksana Turan şuranın güzelliğine.
Evet, harika bak.
Çok hoşumuza gidiyor bizim bunlar.
Aşağı mı?
Ne yapalım? Çukura inelim mi?
Ama ya bakayım bin geldim yoldan ya.
Ben arkadaşlar bu yayını çekerken kafaya gözü yarabilirim. Çünkü bugün gerçekten çizme giymek gibi bir gaflette bulundum. Oh.
Buralar hep beyazlanmış bak.
Mantar mı olacak diyorsun?
Mantar olacak beyazlara baksana.
İnşallah. Hı.
Üstleri bak.
Vallahi bir tane bulsak seyircilerimiz de görse.
Üstleri bembeyaz bak.
Aa, onlar küf. Küf küf.
Küçük mantarı burada işte.
Ah.
Bak üç yolunu kaybettim.
Şu kayanın arka tarafı da çok güzelmiş. Baksana Turan.
Hı?
Arkadaşlar ben Safranboluluyum. Tarihi şeylerin içinde büyüdüm. Tarihi bir şehrin içinde. Taşlı, topraklı, tarihi şey gibi görünen şeyler benim genimde var. Çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. Orada da sarı çiçeği çıkar gezerdik rahmetli babamla.